Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Yemen'deki Husiler, Suudi Arabistan öncülüğündeki koalisyon güçlerinin, Uluslararası Sana Havalimanı'na düzenlediği saldırı sonrası havalimanında Birleşmiş Milletler seferleri ve insani yardım uçuşlarının durduğunu açıkladı. Havalimanı yetkilileri konuya. Yetkililer, Uluslararası Sana Havalimanı'nda insani yardım ve Birleşmiş Milletler uçuşlarının dün akşamdan itibaren durdurulduğunu aktardı. Husilere bağlı Sabah Haber Avansı'na dün açıklama yapan Husi yönetimindeki Sivil Havacılık Genel Heyeti Başkan Vekili Raid Cebel de havalimanının koalisyon güçlerinin saldırıları sebebiyle çalışamaz durumda olduğunu söylemişti. Cebel, saldırının Yemen halkına sunulan yardımların önünü tıkadığını, Birleşmiş Milletler seferleri ve ülkede çalışan uluslararası örgütlere engel olduğunu ifade etmişti. Suudi Arabistan öncülüğündeki koalisyon güçleri, dün Sana Havalimanı'nda bomba yüklü insansız hava araçlarına dair eğitimlerin verildiği altı noktanın vurulduğunu duyurmuştu. Koalisyon güçleri son olarak on dokuz Aralık Pazar günü yaptığı açıklamada, Sana Havalimanı'nın Suudi Arabistan'a silahlı insansız hava araçlarıyla düzenlenen saldırılar için kullanıldığını bildirmişti. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.